Bu bir nether portalı. Tecrübeli birisi bu portalı saniyeler içinde kurabilir. Ama burası Minecraft'ın en zor modu ve burada yirmi saatten fazla zaman harcamanız gerekebilir. Kısacası bu mod oyundaki bütün kolay şeyleri alıp çok daha zor bir hale getiriyor. on saatten fazla süredir oynuyorum ve hala mağarada yaşıyorum. Kendi ördüğüm kıyafetleri giyiyorum ve her an açlıktan ölebilirim. Buraya kadar nasıl geldiğimi merak ediyorsanız ilk bölümü izleyip geri dönmenizi tavsiye ederim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, biraz korkunçtu. Biraz fazla creeper var galiba burada. Diğeri benim base'ime mi girdi? Çıkar mısın oradan lütfen? Çok <laughs> uğraştım ben oraya. Biraz fazla açlık harcadım bu iki creeper için ama yapacak hiçbir şey yok. Bugün ilk yapmamız gereken şey bolca kömür toplayıp meşalelerimizle madene girmek olacak. Çünkü bugün bir sürü demire ihtiyacımız var. Acaba bu modda madende bizi ne gibi tehlikeler bekliyor? Oo, zaten gece olmaya yakındı. Ben de pek bir şey bulamadım. O yüzden hava tam kararırken eve dönmek zorunda kaldım. Hmm, bu biraz kötü oldu. Belki birazcık açlık kullanabilirim eve gitmek için. Çünkü ölmek istemiyorum ve base'imde bir creeper'la da karşılaşmak istemiyorum. En azından yanıma birazcık yemek alayım pişirmelik. Çünkü gerçekten büyük ihtimal kullanacağız yemek. Seni de alayım aradan. Aa, kömür madeni bir sürü. Bunları almak biraz riskli olacak büyük ihtimal ama hızlı bir şekilde toplamak istiyorum. Ertesi gün maden yapmamıza çok yardımcı olacak bunlar. Tamam, bu ormanın arkasına geçmeden önce bir yemek daha yiyelim ve koşmaya <laughs> başlayalım. Daha doğrusu yavaş yavaş koşalım, yürüyelim. Sakince mağarama doğru yürürken hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Oh, o ne lan? Bu oyunda ahtapotlar bile bize saldırıyor. Creeper var önümüzde. Hayatımda ilk defa bir ahtapot tarafından saldırıya uğramış olabilirim. Evet, doğru duydunuz. Bu oyunda ahtapotlar da size saldırıyor. Ve eğer hazırlıklı olmazsanız çok tehlikeli olabiliyorlar. Biraz fazla karanlık oldu. <gasps> Aa! Acil acil fırınımı yakmam lazım. Çok acil fırınımı yakmam lazım. Fazla korkunç gidiyor şu anda. Hadi yan artık. Nefret ediyorum şu seslerden bu oyundaki, gerçekten çok korkunç. Sonunda. Huh. Gerçekten biraz korkunçtu. Tamam, bu delikten hiçbir şey girem. Tamam, ben bu köşeye dururum. Topladığımız kömürlerle ne yapacağız? Bunların hepsini meşaleye dönüştüreceğiz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu oyunda meşaleler sönük yapılıyor. Yani bizim bu meşaleyi yakmamız lazım. Bunun için sanırım bir tane ateşe gelmemiz yeterli. Ve meşalelerin yanma süresi var. Yani sonsuza <laughs> kadar yanmıyorlar. Ama en azından başka meşaleyi kullanarak buraya ateşe verebiliyoruz. Yani bir şeyleri ateşe vermemiz çok daha hızlı olacak artık. Ayrıca meşalelerin sönük gelip üstüne bir de yanma süresinin olduğu oyunda bu meşaleler stacklenmiyor. Yani ikisini de bu şekilde ayrı ayrı taşımamız gerekiyor. Yarınki maden yolculuğumuz için pişirebildiğimiz kadar yemek pişirelim. Çünkü yarın bir sürü demir toplayacağız. Bizim yine klasik gecemiz boş geçmesin diye rutinlerimizi yapalım. Buraya da ışık koyalım ya şöyle. Ha? Bir avize alayım ya ben buraya. Vakti geldi. <laughs> Her zamanki gibi bütün gece örgü örüp yemek pişirdikten sonra yeni bir güne hazırız.
Tamam, ocağımıza bir yemek daha pişmeye bırakalım. Şimdi gerçekten madene gidebiliriz. Oo, oo. Bu ne kalabalık. Çalışma masamdan uzak dur pis creeper. Boş vaktimiz varken bunları kurumaya bırakacağım. Ve şimdi madene girebiliriz. Sanırım yeteri kadar yemeğimiz var. Meşaleler sayesinde hiç keşfedemediğimiz mağaraları keşfediyoruz. Ama hala çok korkunç. Mağaranın en karanlık yerlerinden bir anda canavarlar çıkabiliyor. Meşalelerimizi hep bir yerden bir yere taşımamız gerekiyor. Ve bu yüzden hiçbir zaman mağarayı tamamen aydınlatamıyoruz. Bütün gün maden maden gezdikten sonra çok ilerleme kat edemedik. Güneş batmaya başlayınca eve doğru geri döndük ve elimizde sadece altı demir parçası vardı. Bir sonraki gün tekrar deneyeceğiz. Burası çok işimize yarar. Çok rahat bir şekilde maden yapabiliriz ama unuttuğum bir şey var. Ben meşalelerimi yakmayı <laughs> unuttum. O yüzden hızlı bir kamp ateşi kurmam gerekiyor. Ve artık tek yapmamız gereken şey buraya inmenin bir yolunu bulmak. Hadi suya atlarız ama çok zor olur. O yüzden ben buraya merdiven yapacağım kendime. Ya da şuradaki suyu kullanarak aşağıya kendimize yol yapabilir miyiz acaba? İniş çıkışta açlığımız biraz fazla gider ama işimizi çok hızlandırır diye düşünüyorum. O yüzden böyle yapalım. Sorun değil. Yemek sorunumuzu çözeceğiz zaten. Oha! Suya girdiğimizde ıslanıyoruz ve bütün meşalelerimiz söndü. Bu hiç iyi olmadı ama neyse ki burası şimdilik aydınlık ve bunun için zaman kaybetmeyeceğim. Işıkta olan hepsini toplayalım. Oo, gece oldu. Ben kaçar. Ben kaçar. Beni uzun bir yol bekliyor arkadaşlar. Tamam, bakalım çıkabilecek miyiz? Sonraki gün bir daha buraya gelip birkaç demir daha toplamamız gerekebilir. Gerçi beklediğimden fazla da açlık gitmiyor ya. Bence gayet iyi. Hayır, sen ne arıyorsun burada? Ondan uzak duralım ne olur. Koyunlar, sizi de alacağım şöyle. Yanlış anlamayın, dilenci değilim. İskelet de karşıdan bana sıkıyor. <laughs> Kamp ateşim sönmüş. Her seferinde bu ormanın içinden geçmek çok korkunç bu arada. Bu kadar geç gelmemem lazım artık ya. Çok korkunç oluyor eve yolculuk ve çok karanlık yine. Bu demirleri daha hızlı pişirmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Oradaki killerimiz kurudu ama <laughs> alamıyorum. Eğer sadece bu iki fırında bütün bu demirleri pişirmeye çalışsak sanırım ömrümüz <laughs> yetmez. O yüzden bunu düzeltmemiz gerekiyor bir sonraki gün. Bugünün tamamını fırınlarımız için kil toplayarak harcadım. Ama sakince kil toplarken neredeyse bütün emeklerimiz boşa gidiyordu. Oo! Oo! Çok korkunçtu. Neyse, kazmaya <laughs> devam. Bu ne? Oo!
Spawner var burada. Saldırıyor musun? Saldırmıyorsun gündüz olduğu için. Çok iyi bir spawner. Kırmama bile gerek yok ki. Bunlar ne bilmiyorum. Hiç de önemli bir şey yokmuş galiba. Tamam tamam sen, sen burada kal, sana dokunmuyorum. Sinirlendi. Sinirlendi. Sen, sen bilirsin. Bilmiyorum işime yarayacaklar mı ama öğreneceğiz ileride. Güneş batmadan bu yandakiler de pişerse çok iyi olur. Yerim yetmiyor hepsini pişirmeye. Güzel, bunlar da pişmiş. Tamamdır, sanırım bunlarla birlikte yeterli olacak. O aşağıya düşmüş birkaç tane. üç tane daha yeni fırınımız oldu. Artık demirlerimizi birazcık daha hızlı pişirebileceğiz sanırım. Yine mi? Evet, yine yağmura yakalandık ve sanırım bu sefer yağmur kolay kolay peşimizi bırakmayacak. Demirler pişerken boş durmak istemedim. Biraz odun topladım ve sonra birazcık şans yüzümüze güldü. O! Ee, oha! Bitmek üzere ama çok iyi. Teşekkür ederim, yağmur yağıyor ama <laughs> en azından bir tane demir kılıçla ödüllendirildim. Zenginiz ama hala eski tarzda yemek pişirmek zorundayız maalesef. Evimin tavanı yanıyor. Bu biraz korkunçtu. <laughs> Olur olur, bence sıkıntı yok. Yanabilirmiş yani bence. Eğer buradan ateş devam etmediği sürece sıkıntı yok. Sıkıntı. Bu neydi? Bu, bu neydi? Oğlum yağmur ne oluyor? Killere gitmesin, başka hiçbir şey istemiyorum. Sanırım evimizin yanmamasının bir sebebi varmış. O! Yağmur yağmasıymış. Bu hiç hoş olmadı açıkçası. Sorun değil, tamir edebiliriz. Ve yaralıyız, yürüyemiyoruz, koşamıyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Oo, en korkunç gece geldi. Neyse ki dışarıda yakalanmıyoruz bu geceye. Çok korkunç olur yoksa. Ben o ipi alacağım. Çok sağ olun. Buraya kimse gelmesin. Ben mağaramda mutluyum. Şu anda böyle olsun. Nasıl olsa meşalemiz var. Her şeyimiz var ya. Heh, girişe de iki tane çiçek ekelim. Barışçıl olduğumuzu anlasınlar. Gerçekten mi? Yine yağmur yağıyor. Ben şu killer konusunda asla şanslı olamadım gerçekten. Her seferinde şu fırınlarımı ihtiyacım olduktan sonra bitirebiliyorum. Onlar kuruyana kadar elimdeki bütün demirleri pişirmiş olacağım zaten büyük ihtimal. Önümüzdeki birkaç gün sadece demirleri pişirmekle uğraştım. Killerimiz kurumadığından dolayı daha fazla fırın yapamadık ve bu yüzden maalesef beklediğimden daha uzun sürdü. Bütün demirleri pişirdiğimize göre büyük bir ilerleme kat edeceğiz. Oo! Pardon, pardon. Burası biraz tehlikeli olmuş. Burayı düzeltmem gerekecek. Ateş et lan. Oo. Burayı düzeltmemiz gerekecek. Tamam. Ama önce çalışma masamıza bir gelelim. otuz tane demir parçasını birleştirdiğimiz zaman, daha doğrusu yirmi yedi tanesini, dokuz tane başına bir tane demir külçe elde ediyoruz. Ve bu demir külçeleriyle birlikte artık kendimize demir kazma yapabiliriz. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi gidip on kat daha fazla demir toplamamız <laughs> gerekiyor. Bu biraz zaman alacak.
Maalesef daha yapmamız gereken bir sürü demir alet var. O yüzden önümüzdeki birkaç gün boyunca sadece demir topladım. Toplamda yüz seksenden fazla demir parçası topladım. Ve sonra sanırım hepsinin pişmesi için bir saatten fazla bekledim. Demirlerimizin hepsi pişmiş. Sonunda çok uzun zamandır bekliyorum. Ama inanın bana sabrettiğimize değecek. Burada bir yerde Creeper tarafından patlatılmazsak çok iyi olur tabii ki. Etrafta başka Creeper yoksa craft yapmaya başlayabiliriz. Bunun da sorunu bu. Alıp evimize koyup güvenli bir şekilde craft yapamıyoruz. Öncelikle burada gördüğünüz gibi bir sürü, sanırım yüz seksen dokuz tane demir parçacığımız var ve bunları böyle birleştirerek demir külçesi yapabiliyoruz. Elimizde birazcık arttı. Ve toplamda yirmi tane, bir de zindanda bulmuştuk, yirmi bir tane demir külçemiz oldu. Bunlarla birlikte yapacağımız ilk eşya demir balta olacak. Evet, bir tane daha az demir istiyor normal Minecraft'a kıyasla. Sanırım normal Minecraft'tan daha kolay olduğu tek şey bu. Bu baltayla birlikte çok önemli bir şey açılıyor. Artık kendimize tahta yapabiliyoruz. Evet, sanırım bu oyunu yirmi saattir falan oynuyorum ve sonunda tahtaya erişebildik. Peki bu tahtalarla ne mi yapabiliyoruz? Küçük sandıkları kullandığımız bambuları alıp bu şekilde dizersek ve ortasına da tahta yerleştirirsek daha da büyük bir sepet elde ediyoruz. Ve artık devasa sandıklarımız var. Bunların içine ne mi koyabiliyoruz? Tamı tamına dört tane eşya koyabiliyoruz. Birkaç tane daha yapabilirsek çok temiz bir envanterimiz olacak bu arada. Sıradaki eşyamız makas. İnanın bana bu makaslar çok lazım bize. Çünkü çok fazla şey yapabiliyoruz bununla. Şöyle eğer gösterme şansım olursa göstereceğim. Hedef bulundu. Çok basit bir şey yapabiliyoruz. Creeper'ları sünnet edebiliyoruz. <laughs> Peşimden geliyor ama patlamıyor. Çünkü artık zarları yok. Neyleri oluyor bilmiyorum. Gözleri oluyor galiba. Peşimden geliyor ve çok korkunç, çok kötü hissettiriyor. Hop! Her an patlayabilirmiş gibi. Ama size hiçbir şey yapamıyor. Ve normalde bu örümcek ağlarını toplamamız bizim bir saat falan sürüyordu. Ama artık makasla iki saniyede kesip dönüştürürsek iki tane ip elde ediyoruz. Yani ip kesmemiz de biraz daha kolaylaşıyor. Hatta bayağı bir kolaylaşıyor. Sıradaki en değerli eşyamız demir çapa. İyi bir yemek kaynağı elde etmemiz konusunda çok yardımcı olacak ama normal Minecraft kadar kolay değil. Bu şekilde çimenleri kazarsak bize düşük bir ihtimalle kenevir tohumu atabiliyor. Ve bunu da gidip su kenarı bir yere ekmemiz gerekiyor. Şu anda kenevire o kadar ihtiyacımız yok ama yakın bir zamanda ihtiyacımız olacak. Ben yine de şimdiden size göstereyim dedim. Ve artık canavarları baltayla öldürmekten sıkıldım. O yüzden kendime sonunda bir demir kılıç yapacağım. Artık kendimi on kat daha güvenli hissediyorum. Demir kürek yapmayacağım çünkü bildiğim kadarıyla taş kürekle hemen hemen aynı, sadece daha hızlı kazıyor. O yüzden ihtiyacım yok. Ve demir zırh da yapmak isterim ama Yani çok pahalı yapamayız. Ve artık yeni bir hedefimiz var. İlerleyebilmemiz için elmas kazma yapmamız gerekiyor. Ve nasıl bulacağımızı biliyorum. Evimin içerisinden aşağı inen bir merdiven yapacağım. Taşlar renk değiştirdiğinde, yani demir kazmayla kazamadığım yere gelince düz bir tünel kazacağım. Ve elinde sonunda elmas olan bir mağaraya denk gelmemiz lazım. Sanırım buradan itibaren dümdüz kazmamız gerekiyor. Bir yer bulduk. Ne olur yakında bir yerde elmas olsun lütfen. Güvenli bir merdiven yaparsam kaçışımız kolay olur en azından. Bir var redstone falan da toplayayım biraz. <gasps> Sonunda. Buranın arkasını kazabiliyor muyum? Hayır. Bize iki tane yetmiyor. Bir tane daha bulmamız gerekiyor. Belki şanslıysak. Şu an shift'e ne kadar sert bastığımı size anlatamam. Ama yok. Oha! Bu ne böyle? Kaç tane var burada? Altı elmasımız oldu. Tamamdır, artık buradan gidebiliriz de burada neler varmış sanırım buraya bakmamıza bile gerek yok. Gelip normal bir şekilde elmas kazma yapmaya çalışırsak bunu yapamıyoruz maalesef. Bu bile daha zor ya. Elmaslarımızı elmas külçesine dönüştürmemiz gerekiyor. Burada birazcık daha bunlardan vardı bende. Creeper taş taşları. Ve böylelikle elmas külçemiz oldu. Ve artık elmas kazma yapabiliriz. Biraz fazla zor ya bu oyun. Ve bunun üstüne artık kendimize bir tane kova yapalım. Şunları toplamayı da ihmal etmeyelim ya. Çok lazımlar bana. Bir kova suyumuzu alalım. Evim yanıyor. Evim yanıyor. Alo. Ne olur yeter artık. Ne yaptım yine, ne yaptım? Huh, güvendeyiz. Tamam, şimdi şurada bir yerde bir lav havuzumuz vardı bizim. Bir oraya gidelim de obsidyen toplayalım. Hiç fark etmemiştim ama bu lav havuzu sanırım kalbe benziyor. Ee, ben bu mekaniği bilmiyordum. Benim biraz daha fazla suya ihtiyacım var. Oha, oradan buraya su mu taşıyacağım ben amele gibi? Alamıyorum. İlk obsidyenimi aldım diyecektim, alamıyorum. Aldım. Aldım. İlk obsidyenimizi sonunda aldık. Şimdi bundan dokuz tane daha kazmamız <laughs> gerekiyor. Bir daha evimin yanmasını istemiyorum. O yüzden evimden birazcık uzağa yapacağım portalımı. Tada! Gece oluyor, o yüzden acele etmem gerekiyor. Portalı yakmak için de normal bir şekilde çakmak kullanamıyoruz. Kamp ateşi koyup kamp ateşini yakmamız gerekiyor. Hadi yanarsa evet, artık Nether'a gidebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Çok da tehlikeli bir yere benzemiyor. Ve bakalım Nether gibi korkunç bir dünyada bizi ne gibi tehlikeler bekliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.